Hepinize merhaba arkadaşlar. Gündemde olan Mage Arena oyununu Rıza kardeşimle deniyoruz inşallah.
Ya amına kodum şey yok mu ya?
Kanka, e, muhtemelen Accent Menu değilmiş. E, Credits değilmiş. Option yok, çok iyi. Join lobby dedim abi. Create diyemezsin çünkü ikiye iki olamaz. Katılacağız birine.
Tamam kanka.
Oradan
Son bir gücü var bak.
şöyle.
Görüyor musun onu?
On bir, yedide sekiz ona giremeyiz. Şu Mets lobby var.
Bilmiyorum.
Mets altta sekiz mi? Mets'e girdim ya.
Netse girdim. Hiç oynamadım.
Level elli Supreme var kanka. Biri başlatması mı gerekiyor? Aa, atıldım kanka.
Bilmiyorum.
Yo, atmamış lan, seçiyormuş. Join so Sorcerer, Sorcerer, Sorcerer.
Tamam.
Yo.
Sırrı oldu.
Tamam. iki ve dört oldu ama şu an.
Okey, okey.
Aa, direkt alıyorum ben senin sesini. Dur, T S mute at. <laughs> Ya da atma, bilemedim. Bas konuş var mı lan? Ha, settings.
Sorcerers and warlocks to the Mage Arena. May the best wizard win and let the games begin.
Oğlum. Öyle bir tuş yok kanka, direkt kullanıyor bu arada. Benim çar kendi yürüyor. Moruk.
Allah Allah. Hile misin?
Kanka beni bırak.
<laughs>
Lan
Oğlum biz yeni oynuyoruz. Nasıl bir şey?
büyüyü nereden değişti?
Büyü neyle değişti? Ha, bir ikiye basıyoruz. Okey.
Okunmuyor ki amına koyayım, piksel piksel.
Tamam, ben okuyabiliyorum ya şu an büyüleri. Deneme maçı arkadaşlar şu an. Burada bir... Nasıl giriyoruz? Etkileşim.
Fireball desem atacak mı mesela?
Aha, duydum seni. Gel yanıma. Yanıma gel yanıma, duydum ben seni. Onun senin fireball'un bu manyak.
De harika.
Ne oluyor moruk? Lan ne friz amına?
Geliyor, haydi bak gir o karambole.
Ananı sik. Freeze.
Fireball.
Ananı.
Bas bas.
Fireball.
Moruk bu ne amına? Benim kitap gitti moruk.
Kitap gitti amına koyayım.
Benim kitabı verin ya. Ha, doğuyor muyuz? Okey, okey. Ben karşının rakip rakibin hangi renk olduğunu falan nasıl? Aa dur dur, büyücüler var lan, cüceler var. Bunlar ne? Trade item mı?
Kitabını verme.
Buna ne? Kitabı verme mi? Ha, bunlara trade. Okey, ayıktım, tamam.
Meşaleyi de verebilirsin. Herhangi bir şey ver.
Çocuklar, belli ki sizinle benim aramda çok şeyler yaşanacak.
Ver bakayım. Bu ne kanka? Ha, döndüreceğiz mi? Okey.
Hangisi bir kılıcı vardı.
Aha.
Ben torçla geziyorum. Sikerim böyle oyunu, bu ne ya?
Kanka.
Şu
Fireball.
Mantar var amına koyayım. Can I collect mantar amına koyayım?
Freeze. Fireball. Freeze. Magic Missile.
Is.
Abla kaç yaşındasın? Abla mı diyeyim? Ne diyeyim am? Lan dur konuşak bari. Hey! Bak sıkmıyorum. Kitabı bırakayım mı? Öldürdüm kızı.
Fireball.
Kanka.
Freeze.
Baba bu.
Ben de
Missile.
Fireball.
Freeze.
Fireball.
O havadan olsun.
Kanka.
Fireball.
Helal olsun. Fireball.
Fireball.
Moruk.
Abi bana vuruyorsun.
Abini.
Çorba çorba yapıyor bak.
O yeme oğlum, o can herhalde kanka.
Onunu sikeyim. Bak jamborma bak. Oha.
Onun sikeyim. Tipe bak amına koyayım. Ya büyüleri yuvarlakla değiştirdi diye alışmış elim anasını satayım. Aha orada bir şey var.
Ananı sikeyim.
Ahmet düşme ya.
Aman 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 aman. Sen büyü trade'liyorsun amına koyayım. Da aman aman. Lan lava gerilir mi ama?
Oğlum.
Ben tek seni izleyebiliyorum.
Ananı sikeyim.
Ben niye... Ulan nere kanka, <laughs> ne yaptın?
Bir sana yan. Kanka dur. Ananı ananı. Fireball. Fireball.
Nereye yap?
Önümüzü, Önümüzü görelim moruk.
Biri geğirdi mi?
Onu.
Ben niye doğamıyorum kanka?
Oha.
Aha flek.
Allah Allah bayrağı.
Onun
Nerede? Nerede oğlum ya? Fireball. Fireball.
Oy.
Fireball.
Vurmayın, dur dur, vurma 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 dur.
Amına
Oğlum dur
Ne
Siktir git lan
lan.
vurma.
aşağı. Ananı sikeyim. Cennete açılan yol.
Sen base'ini alsana oğlum.
Bu abi biri mi?
Senin spawn'ın kapandı. Takım arkadaşlar yanına gidiyor.
Moruk moruk ilk defa oynuyoruz amına koyayım, bilmiyorum ki oyunu.
Tamam öğretiyorum işte, B'ye bas, kendi base'ine git.
Fireball. Fireball.
Bayrağı
Ya.
Tamam lan tamam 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 tamam.
öğretiyoruz.
Tamam abi. Sen niye?
Oğlum herif Gandalf olmuş kanka, uçuyor bu ama. He, bunlar bizim base'i almış moruk. Yapmışlar kanka. Adamsın la Allah. Sen olmasan doğamayacağız adam.
Sen cibiliyetini sikeyim, niye söylemiyorsun?
Ben bilmiyorum ki oğlum amına koy.
Hayır mal N P C.
Ha.
Ben dağa falan çıkıyorum kanka şu an.
Hanzi doğdun mu?
Doğdum da ne oluyor moruk? Anan.
Çıkma.
Tamam arkadaşlar bir sakin olalım ya. Bir saniye ya.
Bu daha çıkma.
Elimde şu tabaklar.
Tamam çıkmıyorum. Gandalf Bey tamam amına koyayım.
Aa! Lan yardım edin! Yardım edin! Yardım et abi!
Freeze.
Yardım et!
Bende lag var kanka. Benim büyücü bozuk amına koyayım. Warp.
A warlock has been slain.
Ol. Freeze.
Oğlum sakin ol.
Aman.
Fireball. Amına koyayım.
Tamam kardeş, bu bir savaş ilanıdır.
Kanka. Oğlum adamlarda bir büyü var.
Thunderbolt.
Reis.
Baba bu büyünü Allah seni kahretmesin ya.
Hayır be.
Thunderbolt ne, Thor musun amına koyayım senin ben. Adam Thor gibi yıldırım atıyor. Ha buradan kayıt mı? Şey mi? Ananı sikeyim. Ha oğlum jump varmış ya oyunda moruk. Ananı
Hadi delirin yok.
sikeyim yanıyorum. <gasps> Dur.
Elemanlar benim makarayı alıyor Kanzi burada.
Bir dakika ben şu ölmezsem tapınağa gireceğim. Allah'a girdim. Siktim kanka şu an.
Ya.
Öldür.
Elemanlar uçuruyor uçuruyor Kanzi beni ya.
Ha bunlar süprem falan olmuş. Yok mu easy? Aha. Lan Rıza. Chest buldum kanka. Nasıl açacağım? Bunun etkileşim tuşu ne? E'ymiş lan. Ananı sikeyim siktim. Ne bu? Oo, yarraydılar ki dayı. Bende bir büyü var. Yanlış anlamazsan muhtemelen bu taş atıyor herhalde. Rock. E.
Sorcerer has been slain.
Oğlum tapınakta kendimi öldürdüm lan. Benmişim oğlum.
Kanzi ben çıktım lobiden, elemanlar beni sabahtan beri taşşak oğlanı yaptı.
Çık lan dışarı, oynamıyorsun. Çık dışarı. Yok ya.
Al ya, ben de şöyle daha mantıklı bir lobi. Baba ne yaptın? Sakin.
Kardeş.
Büyü yok, büyü yok. No no no, gel önce trade yap.
Kardeş.
Ben sikerim. Sırtımı sana verdim. Ben elimi sana verdim. Öyle bir ortalık aydınlatsın. Fireball. Atsana uç. Fireball. E, fireball. Ananı bir dakika. Fireball. Tamam çalışıyor. Şimdi ha. Cüce nerede cüce?
Please.
Hop. Aa, yar, yarra yemedim. Harry Potter damarımı kabartma. Hop fireball. Ananı sikeyim ya. Çok laglı atıyor kanka. Reis. Kanka bayma oyun ya. Kayıyorum ben, ne iş? Ha, iyisin. Aha. Kanka o ne? Şunu vur şunu vur. Fireball.
Ne
Kuş uçtu. Kuş uçtu kuş uçtu kuş uçtu. Lan <laughs> ananı sik.
Öldü mü, Öldü mü lan?
Kanka bir şey oldu bana ya. Fireball.
Ya. Niye göremiyorum seni ya?
Ananı kale gibi götünden sikeyim buna. Freeze. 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 Orospu çocuğum ya. Ananı avradım. Abi mal bu oyun ya. Benim aksanda mı problem var ya?
Arena.
First four kill ha. Siktim ya. Ez.
Wizard win.
Nereden çıkıyoruz?
Games begin.
Oo. Freeze. Fireball.
Fireball.
Magic Missile.
Magic Missile.
Fire. Freeze. Freeze. <laughs> Fireball.
Fireball.
Fireball. Fireball. Ya oğlum ben attım ya. Fireball.
Magic Magic
Magic Missile. Magic Missile.
Fire.
Ananı sikeyim, hayır. Hayır, bir bir. <laughs> Takipliyor herhalde o büyük kanka. Şunlar ne? Ha, okey. Ne freeze dur ya. Freeze. <laughs> Fireball.
Fireball.
Oo. Ya şu Magic Missile'ı biraz yakına. Ananı sikeyim.
Magic Missile.
Worm. Worm. Ya da aşağı ya. Fireball. Tak. Romal.
Fireball.
Neredeyim amına? Oğlum dumandan misik göremiyorum ki. Freeze. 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 Kanka benimki niye atmıyor anasını sikeceğim ya.
Magic Missile.
Freeze.
Magic
Freeze. Amına kodum önü. Fireball. Magic Missile.
Freeze. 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 Freeze.
Yok freeze ben. Dodge.
Has been slain.
Fireball. Aa, dom almış bile çok. Kendime attım ama. Kendime sardım.
Freeze.
Fireball. Freeze.
Fireball.
Onun sikeyim.
Freeze.
Kitap gitti bir dakika amına ha. Hop dodge freeze.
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 Ya kanka fireball.
Fireball.
Magic Missile. Worm.
Freeze.
All.
Fireball.
Ne oldu amına? Neredeyim lan? Fireball.
Fireball.
on on üç. Slow yedim lan. Freeze. Ya siktir git. Fireball.
Freeze.
O aldı. Sağlam. O dondum zaten oğlum. Burada cam vardı. Nerede o ya? Ha.
O ne lan? O ne lan? Dur şunu bir kırayım. Fireball.
Dur şunu bir kırayım. Fireball diyorum ya.
Kırıldı mı? Neredeyim kanka?
Freeze. Freeze.
Hayır şu item. Hayır.
Fireball. Amına kodumun oyunu ya. Magic, Magic Missile.
Bu ne? Ben ne yapacağım bununla amına?
Fire.
Fireball. Freeze. Nasıl? Magic Missile. Ball. Onun <laughs> Oğlum.
Ne oldu lan?
Bana bak, bana nereye attın beni bak. Worm. Worm. Oha, kendimi geçit açtım lan. Fireball. Fireball. Ne yaptın? Freeze. Git freeze. Aa, fireball. Atmadı. Ananı fireball. Oo.
Bekle amına.
Flick shot. Flick shot. <laughs> Ya. Tipe bak tipe. Hemen bir gelişine. Fireball.
Freeze.
Freeze. Ben de attım. Alo. Siktir git. Freeze. Siktir git fireball. Onu sik. Magic missile. Magic missile.
Fire.
Ah. Fireball. Bomb. Attım. Ananı sikeyim. Fireball. <laughs> Ölme.
Bir tane fireball attım.
Yemedim oğlum çoğunu manyak. Can aldım o arada. Can aldım. Can var yerde. Mal. Görmüyor musun? Oğlum kırılan itemları görmüyor musun?
Burak yemin ediyorum.
Ağlama fireball. Ama. <laughs> Neredesin lan? Freeze.
Fireball.
Siktir git. Onun İyisin iyisin. Oğlum o kırılan itemler var ya. Bazıları can çorba gibi olanlar. Şu ne? Bir dakika. Bu fa <laughs> senin götünü sik.
Bana değil oğlum.
Ha. Şu ne işe yarıyor çok merak ettim. Bir dakika. Gel bir.
Kanka.
Bu ne kanka harbi?
Ne?
Bununla vuruluyor mu? Ne yapıyoruz bunu? Ananı sikeyim. Oha. Normalde böyle mi zıplıyor? Zıpla bakayım. Oo. Kanka. İyiymiş tamam. Buff. Fireball.
Dur amına koydum.
Dur tam son anda çevirdim kanka, kendime attım. Var vur bak. O ne lan? <laughs> Ne şey? Benden o kadar saçma. Aa! Lan kitabımı aldı.
Versene. Versene.
Başka bayrak bakın.
Ananı sikeyim. Lan bataklık ya burası.
Dedim ya Burhancığım. Hayatım.
Hah kurtuldum. Oo. Kurbağaya saldırabiliyor mu? Fireball.
Elini indir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım.
Düşüreceğim.
Hall. Worm. Fireball.
Magic Missile.
Freeze.
Hol.
Freeze.
Magic Missile.
Hol.
Fireball.
Freeze.
Oğlum hayvan gibi. Yattı bir yattı.
Çok dirilirsin geri.
Freeze.
Beni bir çıkart şuradan amına koyayım ya.
Fireball.
Me Magic Missiles.
Cüceler burada cüceler. Bana bir büyü ver kral. O da olur. Ver onu. Geliyorum dur bir büyü, büyü düzdayım da. Aha. O rock verdi, siktim. Onu. Nice guys, nice. Bura bizim mi lan?
Şu bataklığı almayı almayı
Bakayım bayrak bizim mi? Bu bizim oğlum herhalde. Yo.
Burası bizim mahalle.
Burası bizim mahalle.
Burası bizim mahalle. Where is our base kardeş? Gandalf, you shall coming bro.
Ne diyor?
Gel gel cücelere meşaleyi ver, meşaleyi ver, meşaleyi ver cüce.
Kitap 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 kitap.
Lan kitabı <laughs> verme salak, meşaleyi vereceksin amına. Kitabı ne verdi bari?
Light.
Oo, Thunderbolt fena o. Neyse kitap bitti senin, gel enti. Meşaleyi de ver de bari bir tane daha al ha.
Aynen.
Ne verdi? O ne lan? Onda şuna ver, onda şuna ver, onda şuna ver, onda şuna ver.
Trade sistemi dönüyor şu an. Şu an.
Bakın sana atsam ne oluyor acaba? Bir deneyeyim mi kanka? Gel bakayım. Rock.
John ananı avradı.
Onun sikiyim.
Ne verdi? Divine Light verdi.
Oo, bas oğlum il adamsın go.
Neyi verdi?
Divine Light vermiş. Biri Fireball dedi lan. Nerede bunlar? Ananı sikiyim.
Siktim seni.
Kurum. Ananı sikiyim. Orospu çocuğu kurbağa aklım çıktı. Ananı avradını sikiyim. Yat. Yat oğlum. Saldık mı ya?
Saldık.
Kafidir. Öğrendik ne kadar oynamışız. Kafi ya. elli beş dakika çok bile yani. Arada girip ben keyfi takılırım ya.